Arkadaşlar, bu videoda ekranda gördüğünüz skin'i sizlere hediye ediyorum. Bu çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler kanala abone olup videomu beğenmek ve açıklama kısmından Discord'a gelmek. Çekiliş Discord'dan yapılacağı için muhakkak gelmeniz gerekiyor. Bol şans. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün C S G O Cases'ta kasa açılımı yapacağız. Kasa açılımına geçmeden önce gelip buraya deposit kısmına gelerek referans kodu bölümüne küçük harflerle aykuri kodunu yazarsanız veya açıklamadaki bağla-, e, hazırdaki bağlantıdan veya aç-, e, ha, sabit yorumdaki bağlantıdan gelirseniz direkt olarak siteye kayıt olup sıfır nokta yetmiş yedi sent artı yüzde on yükleme bonusu alabilirsiniz. Şimdi bugün kullanıcı kasalarının, e, serisinin yedinci bölümündeyiz. Şimdi arkadaşlar videoya geçmeden önce, e, size nasıl oluşturacağınızı göstereceğim. Burada gelip adını yazıyorsunuz, kasanızı seçiyorsunuz, alacağınız yüzdeyi seçiyorsunuz. Gelip burada itemleri seçip burada şans oranlarını belirliyorsunuz. Ona göre kasanın fiyatı çıkıyor. Sonra kasayı bana atıyorsunuz, ben ekliyorum. Gelip Discord'dan atmanız lazım ama. Discord haricinde kasaları artık almayacağım. Çünkü alması çok zor oluyor. E, bulması, yorumlardan toplaması zor oluyor. Şimdi e, gelelim favorilerde çok fazla kasa var şu anda. E, sadece belli bir kısmını açabileceğim. Diğerini de diğer videoda açacağım. Hatta bazı kasaları ekleyemedim buraya. Şimdi Glock elli elli kasası diyor. Çok fazla açamayacağım kasalardan. Hem bakiye hem kasalarımız çok fazla. E, teker teker. Şimdi yüzde elli şansla full zarar. Zararı aldık şu anda. Kaç dolardı bu kasa? Ee, ha, yani yüzde elli şansımız var kar elde etmek için. Bir fade vursak mükemmel olur. Bir tane daha açayım. Hızlı açacağım. Leonair. Ee, bir tane daha açacağım. Yine zarar ettik. Şimdi otoseli açalım. Gelelim U S B elli elli kasasına. Buradan on iki dolar verip bunu alırsa, yani yüzde elli şansla, yani şunu vurmaya çalışıyoruz herhalde. yüzde on şansımız var, yoksa zarar. Şundan bir üçlü açayım. Evet. İki tane zarar. Bir tane telafi verdi. Bir tane daha üçlü açacağım. Verdi mi? Verdi. Verdi, verdi, verdi. elli dolar aldık. Şimdi tamam, bu kasadan şansımızı denedik. Aldık. İtemini de aldık. Çıkıyoruz. yüzde elli Pains kasası. Şimdi yüzde kırk dokuz şansla telafi ediyor. Hatta otuz dolar da kar elde ettiriyor. yüzde iki şansla da güzel bir, e, drop alabiliyoruz. yüzde kırk dokuz şansla da zarardayız. Bu kasadan da, e, tek tek de üç tane açayım. Evet, zarar. Bir tane daha açıyorum. Hızlı açıyorum. Evet. yüz beş dolar. Bir tane daha açıyorum. Zarar. Çıkalım. Şimdi burada Lucky yirmi kasası. E, bu kasadan bir tane açabileceğim. yüzde yirmi şansımız var. yüzde yirmi şansla bir tane vuralım bakalım.
Çünkü aha geldi mi? Gel. A. Yok abi. yüzde yirmi şans az değil ama. Bir de neyse bir tane daha açayım. Bizim için az. Free skin kasası adında bir kasa. yirmi sekiz dolar veriyoruz. Yani şurası kaç ediyor? yetmiş dört şans haricinde kar elde ediyoruz. O da yirmi altı şans falan ediyor. Gelmedi yirmi altı şans. Bir de ikili açıyorum. Hızlı açıyorum. A W P Wildfire bulduk. Ee, iki, dört, altı. Aa, yani telafi etti. Şimdi burada gelelim Free Case iki. Bu kasadan bir tane beşli açmak istiyorum. beşli açalım bakalım. Yani yüzde kaç? elli, seksen, yetmiş sekiz şansımız var. Yani yetmiş sekiz şansla zarar ediyoruz. Diğer türlü kar elde ediyoruz. yüzde yirmi iki şansımız var. Ki bir tane Neonoir geldi. Telafi ediyor mu? elli iki dolar. Kaç dolar verdik biz buna? altmış yedi dolar. Tamam. Şimdi şurada on yedi dolarlık bir kasa. Ne demek istiyor bize? Yüzde yirmi, kırk, altmış, altmış beş şansla zarar ediyorsun diyor. Diğer türlü kar elde ediyorsun diyor. Bir beşte açalım. Hyper Beast geldi. Diğer türlü full zarar yani. Bak kırk altı dolar, kaç dolar verdik bu kasaya? seksen sekiz dolar zarar. Cheap Knife e, Glow kasası. Şimdi yüzde altmış beş şanslı zarar. Diğer türlü kar mı? Kar. Beşli açarsam olur. Arkadaşlar çok fazla kasa var. Bir kasanın üzerine çok fazla deneme yapamıyorum ama üç tane verdi. Şimdi bakalım. iki yüz elli beş dolar. Kaç dolar vermiştik? yüz kırk altı dolar. Güzel. Güzel. Fena değil. Şimdi yüzde on Desert Eagle kasası. Bakalım. yüzde doksan şansla zarar ediyoruz. O zaman şu geldi. Bir tane geldiği zaman telafi ediyor mu? yüz üç dolar. Kaç dolar verdik biz bu kasaya? Ee, kırk dolar. Ha, bir tane daha açıyorum. Hızlı açıyorum. Bir tane daha geldi. Hızlı açtım. Bir tane daha açarım. Yok. Çıkalım. yüzde yirmi beş Ultimate Knife kasası. yüzde yirmi beş şansla mı bıçak çıkıyor? Yok. bir, iki, üç, dört, beş. yüzde beş şansımız var. Ama yüzde yirmi beş şansla kâra geçiyoruz. Bakalım şimdi. Bir beşte açalım bu kasadan.
otuz altmış dolar. Kaç dolar verdik ki? yetmiş yedi dolar çıkalım. Lucky on beş. Lucky Knife yüzde on beş şansla bıçak çıkarıyoruz. yüzde seksen beş şansla zarar altmış dokuz, altmış iki dolar verdim. Evet. iki tane verdi. Kurtarıyor mu? yüz dolar. Kaç dolar verdik biz bu kasaya? altmış iki dolar. Bastım. Hızlı bastım. Boş, boş geldi. Şimdi. Good Knife as money diyor. Yani iki yüz dolar verip bunu çıkarmamız lazım. Yoksa zarar. Bir tane açarım bu kasayı. Yani yüz dolar. iki yüz dolar verdik biz kasaya. yüz dolar zarar. Ezvin Huntsman. Huntsman için yüzde kırk şansımız var. yüz yirmi altı dolar verip şunların hepsini çıkarırsak zarardayız. Tek şu. Basalım. Yani şunları sadece Huntsman alacaksak şunları direkt çıkarıp e, sıfır nokta ikilik koyup şunun şansını yüzde kırkta kasanın fiyatını düşürebilirsiniz yani. Çok pahalı oluyor çünkü. Huntsman gel geldi. Neyse ilk de vurduk Huntsman'ı. Tamam. Blue Steel Huntsman aldık çıktık. Şimdi e, burada Good Money diyor. yüzde iki şansla, yüzde üç şansla mükemmel bir kar elde edebiliyoruz ki yüzde e, diğer türlü de kırk dolar zararımız var. Beşli çok olur. Üçlü açalım bundan. Bir tane vuramayız. Biz vuramayız yani. Bizim vurma gibi bir şansımız yok. Good Knife kasası. yüzde otuz şansla değil, yüzde kaç şansa kadar zarardayız? on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış şansımız var kâra geçmek için. beşte imkanı yok. İkili de olmaz. Birli açacağız. Kâr mı? Yani kâr gibi. Gelirim be. Şunlardan bir tanesi ama şansları çok düşüyor abi ya. Pardon, ben bunları yüzde on olarak hesapladım. Yok, bunların şansları o kadar yüksek değil. <laughs> Ben kafayı yedim herhalde. Neyse. Şimdi I S O case. Ha, bak şey kasası. Ne kasası? Şimdi dur bir hesaplama yapıyorum. yirmi sent veriyorum. yüzde kırk şansla bunu alıyorum. Allah Allah. yüzde altmış şansla da Allah Allah. E, zarardayız yani abi. Bu kasadan benim e, kar etmem çok z-, imkansız gibi bir şey. Neyse. Ama yani kasanın mantığını anlayamadım. No Loss kasası bir nokta otuz dokuz dolarlık bir kasa. yüzde yirmi şansı bunu alırsak ama şu da bakalım.
Ha, bakın arkadaşlar yani e, ben vuramam başka türlü. dört tane yüzde yirmi şansla vurdum. Az önce karambit kasasında gördünüz mü? Çıkmadı yani bana. Ben çok şu aralar aha iki tane vurdum. Neyse çıkalım. S-Win to Knife kasası. yüzde sıfır nokta on şansla, diğer türlü şu profit olmuyor ama kurtarıyor belli bir kısmını. Hızlı hızlı iki tane açalım. Kâra geçtik mi az önce? Az önce kâra geçmedik ama zararda da değildik sanırsam. Bakayım, zarardayız. Çıkalım. beş x open the knife diyor. yüzde sıfır nokta on şansımız var. Ya abi ben sıfır nokta elli şansla Golden Harvest'e yedi bin dolar harcadım. Çıkaramadım yani. Tabi şansa bağlı bir durum ama. E, yedi dolar. Kaç dolar vermiştik? altı dolar. Zarar yok. beş dolar. Neredeyse hepsi çıktı. Yani böyle zorlanılabilir. Ay, iki dolar çıkarsa olmaz. iki dolar çıkıyor dediğim de satılıyor yani. Şunlar satıldığı için öyle. Yoksa bunlar da bir dolar ediyor. Ne, zarar etmiyorsun kasada. Bak. Bir tane daha açarım. Sonra çıkarım kasadan. Şimdi Ezvin yüz bir yazmış arkadaş. E, sıfır elliliklerin çıkması lazım. Hızlı hızlı açacağım. Atıldı. Birle açtık. Hadi bir tane daha açıyorum. Şimdi yüzde yüz knife ez demiş arkadaş. Bakıyorum şimdi yüzde iki şansı var. yüzde on dokuz şansla. Ya bunu niye kodum bilmiyorum ama bakalım şimdi. Bir beş daha açayım bundan. Da hızlı açıyorum. Zarar ettik zaten yüzde iki şans. Da tutturdum ya, sıfır nokta sıfır bir şansla tutturdum ya. bir dolarlık kasadan üç yüz elli dolarlık bıçak çıkardım. Şimdi aykuri knife yüzde yüz demiş arkadaş. Şimdi bakıyorum yetmiş dokuz dolarlık kasa full mor. Ee, bıçak aldığımız zaman kârdayız yani ama alamama şansımız da var. Bundan sonra video sonunda üç tane açalım. Yavaş açalım. Ama böyle olursa yüzde yirmi altı şansla yani yapma, full zarar ya. Bak bir tane daha açacağım. Ver bir bıçak bana. Bir bıçak verdi ama iki yüz yirmi dolarlık bıçak verdi. En azından oradan kurtardık. En azından oradan kurtardık. Şimdi upgrade'e gelelim. Ben şunları, bunları dokunmayacağım. Şöyle beş dolardan. Bunları satacağım çünkü. Şöyle hızlı hızlı.
Fiyatı şöyle listelersem şuradan güzel yükseltmeler yapalım. Şuna mesela. Ah, ah hocam ah. Ben bu yüksek yükseltmelerde, yani yüksek fiyatlı yükseltmelerde bir şekilde yakmayı başarıyorum bu itemleri ya. Geldi bu. Şuradan buradan böyle yaparsam bir Hyper Beast'e mi yoksa bir Empress'a yükseltelim. Geldi. Geldi. Güzel. Şimdi kaç dolarla başlamıştık? altı bin dolarla başlamıştık herhalde. Acaba şu anda kaç dolardayız ki? Şu anda bin yedi yüz dolar burada var. bin yedi yüz dolar yani <laughs> kârda değiliz arkadaşlar. Bak dört bin beş bin oluyor. bin dolar zarardayız yani. Şimdi bari şöyle birkaç tane daha geçirmeyi deneyelim de. Şöyle güzel bir şeyler ver ya. Durma, durma ya. yüzde altmış şans ya. Böyle olunca zorlayasım geliyor arkadaşlar. Yani ver, vermediği zaman darlanıyorum ya. Ver bakayım. Ver bakayım. Verdi bunu. Güzel. Şu üçünü burada gelip Hipertoni'ye sağdan geç, yürü. Ha, güzel, güzel verdi ya. Vermeyecek dedim ama şimdi burası kaç dolar ettik? bin sekiz yüz dolardayız. Şimdi buradan ee, da güzel bir Deagle alalım. Ver ama ver, lütfen ver. Ha, güzel ya. Tamam, şimdi iki bin dolara çıkabildik mi? Çıktık. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. E, kullanıcı kasalarını açtığımız videoydu. Şu anda bir sürü kasa hala şu, e, bir sürü bir kas, kasamız var. E, burada altı, on iki, on sekiz tane var. Hala Discord'da olan da birkaç tane, bir sürü kasa var. Onları da ekleyeceğim buraya. Şu kasaları sileceğim. E, çünkü ekleyemiyorum elliden fazla kasa buraya. Neyse arkadaşlar, e, tekrardan videoyu kapatmadan önce gelip burada referans kodu bölümüne küçük harflerle aykuri kodunu yazarsınız. sıfır nokta yetmiş yedi sent artı yüzde on yükleme bonusunu alırsınız.
E, veya direkt açıklamadan veya sabit yorumdaki bağlantıdan gelip siteye kayıt olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.